Dropshipping yapmak için inanılmaz paranın olması gerekmiyor. Ya bu TikTok'ta, Instagram'da kıçını başını sallayan ve gerçekten milyonlarca izlenen insanlar var. Bunun sana ilham olması lazım. Hiçbir mantığı, hiçbir içeriği olmamasına rağmen insanlar saçma sapan akım videolar ekliyor buraya ve bu videolar izlenme alıyor. Bunun aynısını sadece satacağın ürün için yapman lazım. Bu kadar. İnanılmaz muhteşem reklam bütçeleri, inanılmaz muhteşem PR ekibi. Böyle bir şey yok. Saçma sapan bir ürün bul. Saçma sapan TikTok'ta, Instagram'da videolar yayınla. Dropshipping yap ve bunu satışa çevir. Bu kadar. İlla ki reklam bütçenin olması, dropshipping'e başlamak için milyoner falan olman gerekmiyor. İnsanlar sıfırdan başlıyor. Sen bir iş yapmak istiyor musun yoksa istemiyor musun? Çünkü bir iş yaparken yapmamak için üretebileceğin binlerce bahane var. Bugün organik şekilde içerik üretebilir, akım videoları çekebilir, web sitene ziyaretçi satış alabilirsin. Ya da ufak bir sermayen, ufak bir bütçen varsa paralı reklam da verebilirsin. Dropshipping yapmak bu kadar zor bir şey değil. Kendine bir iyilik yap, dropshipping'e başla. Çünkü gerçekten hayatını kurtarabilecek tek meslek bu. Bir şeylere çok geç kalmadan gerçekten ilk adımı kötü de olsa atabilmek çok önemli bir şey.